Şimdi AK Parti Antalya İl Başkanı Sayın Ali Çetin gelecek. Efendim canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ndeyiz. on beş Temmuz'dayız. yedi yıldır meydanlardayız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Antalya halkının sesini e, sizin vesilenizle e, duyurma fırsatımız oldu.
Sağ olun.
Tabii Rabbim öncelikle böyle bir geceyi, böyle bir günü e, memleketimize, milletimize, ülkemize yaşatmasın. Ay yıldızı, al, al bayrağımıza kastedenlere fırsat vermesin. E, ağır bir geceydi, kötü bir geceydi.
Evet.
FETÖ teşebbüsünün, hain darbe kalkışmasının e, hakikaten Türkiye'de vatandaşlarımızca püskürtüldüğü, e, vatandaşlarımızın, Cumhurbaşkanımızın tek bir sözüyle sahalara indiği, Türkiye'nin her bir yerine yayıldı, mevzi aldı. İşte o gün yedi yıl önce bu meydanda da aynı şekilde Antalya halkının gelip e, memleketi için bir duruş sergiledi. Partili fark etmeksizin, parti fark etmeksizin memleketine sahip çıkmak isteyen herkesin yer aldığı bir durumdu.
Tabii. Tabii. Siz öncülük ettiniz ama bütün partilerden kişiler vardı.
Tabii ki tabii ki aynen öyle.
Yöneticiler vardı.
Daha önce biz de, ben de yönetimdeydim o zaman. Bize partide, evet Rıza Başkanım zamanında yönetimdeydim.
Rıza, Rıza Sümer Başkan vardı o zaman da.
Ben de başkan yardımcısıydım o gün.
Evet.
E, partide teşkilat mensuplarımız, Antalya halkı gelen giden çok büyük bir hakikaten katılım vardı. Gelenler vardı. Bu noktada ne yapabiliriz endişesiyle vatanına sahip çıkmak adına Cumhurbaşkanımızın e, tek kelimesiyle az önce dediğim gibi gelenler vardı. E, ağır bir bedel ödedi insanlarımız, bu memleketi için kan verdi, can verdi. E, şehitlerimizin iki tanesi Antalya'dandı. Naci Ağaroğlu Korkuteli ilçemizden, yine aynı Muhammed Oğuz Kılıç Antalya'dan e, polis memurumuz şehit düştüler.
Muhammed Oğuz Kılıç, evet. Özel harekatta.
Bugün de onları yedi yıl önce andığımız gibi ve yedi yıldır her zaman andığımız gibi bugün kabir başlarında dualarımızla andık. Rabbim rahmetiyle tüm şehitlerimize muamele etsin.
Amin.
on beş Temmuz özelinde bu gece anlamıyla ama memleketimizin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında memleketimiz için kan veren tüm şehitlerimize Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Gazilerimize de şükranlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun Sayın Başkan. Ee, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Size de iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.